Mengen Belediye Başkanı Turhan Bulut'la birlikteyiz. Efendim, bugün 94. yıl dönümü Lozan Antlaşması. Etkinliğe katılacaksınız. Neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli bir tarihlerinden biridir. Hani deniliyor ya işte dönem noktaları, bundan daha önemli bir dönem noktası, bundan daha önemli bir tarih olur mu? Cumhuriyet tarihinde altın harflerle yazılmış ve Cumhuriyetimizin kuruluşuyla beraber 1994 yıl önce, 94 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını belirleyen bir anlaşma yapılıyor. 94 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarının son noktası konulmuş, belirlenmiş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin misak-ı milli sınırları oluşmuş ve bu oluşumu da merhum İsmet Paşa tarafından gerçekleştirilmiş. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olarak, evet, biz Lozan Antlaşması'nı çok önemsiyoruz. Sizin sabit kıymet varlıklarınızın, yani evinizin, tarlanızın size ait olduğunu ifade edebilmeniz için elinizde bir senediniz, bir tapunuz olması gerekiyor. Bu değişmez. Türkiye Cumhuriyeti'nin de tapusunun alındığı tarihtir Lozan tarihimiz. Ve Lozan'daki bu anlaşmayla beraber bu ülkenin bağımsızlığı, egemenliği konusunda bir tarihtir. Onun için biz Lozan Antlaşması'nı yapan değerli atamız İsmet Paşa'yı ve arkadaşlarını, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bugün de her zaman olduğu gibi saygı ve minnetle anıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi tarihler.
Sağ olun.